bin dokuz yüz yirmi dört yılında Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en büyük spor organizasyonunda ilk kez yer alacaktı. Paris Olimpiyatları. Kampa ilk alınan ekip futbolcular oldu. sekiz Mayıs'ta büyük bir törenle İstanbul'dan deniz yoluyla yola çıktılar. on sekiz kişilik kadro on gün süren yolculukla Marsilya üzerinden Paris'e ulaştı. Onları Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı Pierre de Coubertin karşıladı. İkinci kafile yirmi yedi Haziran'da İstanbul'dan trenle yola çıkan atletizm takımıydı. yirmi üç sporcumuzdan oluşan bu kafile maddi imkansızlıklar nedeniyle yataklı vagona bile binemedi. Üçüncü sınıf bir vagonda nöbetleşe ya da koltukları birleştirerek uyudular. bir Temmuz'da Paris'e ulaştılar. Yorulmuşlardı ama gururluydular. beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi dört günü düzenlenen açılış töreninde Türk kafilesi de hazır bulundu. Türkiye Paris Olimpiyatlarına toplamda hepsi erkek kırk sporcuyla gitti. Ama sadece yirmi bir sporcumuz bu olimpiyatlarda yarıştı. Futbolda yirmi beş Mayıs'ta tarihimizin ilk olimpik futbol maçına çıktık. Rakip Çekoslovakya'ydı. Maç Bergeyre Stadında dört bin beş yüz kişinin önünde oynandı. Maçı beş iki kaybettik ama tarih yazıldı. Olimpiyat tarihimizin ilk golleri bu maçta Bombacı Bekir lakaplı Bekir Refet Teker'den geldi. Güreş dalında beş sporcumuz yarıştı. İlk galibiyetimiz sekiz Temmuz'da Tayyar Yalaz'dan geldi. İspanyol rakibini yendi. Ardından ikinci maçta Fransız rakibini de geçti. Finlandiyalı rakibiyle mücadele ettiği üçüncü maç sırasında kolundan sakatlandı ve ağrıları yüzünden maalesef çekilmek zorunda kaldı. Atletizmde yüz metrede Rauf Hasası ve Şekip Enginer'i, iki yüz metrede Muhammed Burhan, sekiz yüz ve bin beş yüz metrede ise Ömer Besim Koşalay yarıştı. Ama tüm sporcularımız ilk turda olimpiyatlara veda etti. Halter'de Cemal Erçman tüy siklette yarıştı. üç yüz kırk beş kiloluk toplam kaldırışıyla yirmi iki kişi arasında on dördüncü oldu. Belki kürsüye çıkamadı ama bu Türk halteri için büyük bir adımdı. Eskrim'de Fuat Balkan ülkemizi temsil etti. Aynı zamanda kendisi Beşiktaş Kulübü'nün bir numaralı üyesiydi. İlk maçında Norveçli rakibini yendi ama diğer maçlarını kaybetti. Bisiklet dalında ise tarihte hiç görülmemiş bir durum sporcularımızın başına geldi. Kafilede Cambaz Fahri, Cavit Cav Bey ve Raif Bey yer alıyordu. Ne yazık ki yarışamadılar. Çünkü kafile Paris'e ulaştıklarında bisikletleri oradan satın alacaklarını düşünmüştü. Fakat bisikletler hazırda satılmıyordu ve en az iki ay önceden siparişlerinin verilmesi gerekiyordu. Ve sadece iki gün sonra yarışlar başlayacaktı. Bisikletsiz kaldıkları için yarışamadılar. Gitmişken Paris'te bir bisiklet fabrikasında staj yaptılar ve modern bisiklet sistemlerini öğrendiler. Evet, madalya yoktu ama umut vardı. Sonraki yıllarda tarih yazılacak ve nice sporcular bu temelin üzerinde yükselecekti.